Selamlar. Yeni sezona başladık. Üçüncü sezon mu? Üçüncü sezonu Avrupa'da oynadım, oynamayacağımız için çok hızlı geçeceğim. Bu maçların çoğunu simüle edeceğim. Bu hatta bu sezon direkt maç oynamayacağız. Üçüncü sezon direkt bitireceğiz. Neuer'i Galatasaray istiyor. Acaba kime gidecek? Aa, reddetmiş lan şeyi. Adam Başakşehir'i reddetmiş. <laughs> Fenerbahçe de istiyor. Ulan abi adamı gönderiyor. Şimdi herkes istemeye başladı. Dakika lan bak Hatay'a yenilirsem eğer bir şey deneyeceğim. <laughs> Ya niye yenildim ya? Derin yaptığım zaman ligi kırması lazım. Oynamadan yenmem lazım bu maçı. Oo oğlum bak. Taktiği görüyorsun kuzen. Taktiği görüyorsun kuzen. Bu suyu alalım mı? beş milyon. Abi sol bek ama iyi bir sol bek ya. Genç ya. Bence değer. Ne diyorsunuz o işe? Direkt aldık zaten. <laughs> Sormama gerek kalmadı. Çok önemli. Kanka fazla vermişler ya sana. Harbi diyorum. İmza primi. Al. Sesini çıkar. beş yıl konuşma. O imza primi sana on yıl yeter zaten. Tamam, buradan sonrası şeye kadar oynayalım. Ya simüle edelim. Ocağa kadar. Geldik Ocak ayı. Ocak ayına geldik. Puan. Ya böyle yirmi dokuz puanla yerleşiyor. Ama bunlar artık hani ilk beş belli. Biz de yirmi dokuzdayız. Hani şey altıncı sıradayız. Artık yerimiz belli. Yani takımın seviyesi diyor ki sen Eyüpspor'la aynı seviyedesin. Takıma bakıyorsun kuzen. Kadro bu. Para da yok ki. Para yok. Hani beş kuruş olmadan şu kalecimiz de Neuer zaten bitti. Neuer'i de elden çıkartamıyorum. Adam öyle bir düştü ki yetmiş dörde düştü. Ya. Trabzon'la maçımız var. dört oyuncuyla sözleşme bitiyor. Şimdi ben bunları elimden çıkartamadım. Muya'yı başkandan var. Muya gidiyor. Aa, Muya anlaşmış oğlum. Trabzon'a gidiyor Muya. Muya'yı da kaybettim. Ben Holse'yi tuttum değil mi? Holse yirmi bir milyon. Oğlum Holse. Takımın garibanlık apayrı bir boyutta zaten. Hocam Trabzon'u yenelim ya. Trabzon'un kanalımız şey kanalımız diyorum. Kaleci <laughs> kale, kalecimiz çok kötü. Tadı görüyorsun kuzen. Tadı değiştirmiştim değil mi ben?
For a threat behind.
Vur lan oradan. Harbi vurdu bu arada ya.
And there it is! The goal that's broken the derby deadlock.
Hani Ozan Tufan diye vurucu vur.
And the game restarts with the score one nil.
Neyse. Sıkıntı yok beyler. Kalecimize kalecimize zorbalık yok. Yuhlamak yok. Muya koştu. Hoca. Hoca faul orada. Ya kale. <laughs> Helal. Helal oğlum. Bak Neuer'den iyi bu arada.
Really
Neuer onu yerde. Ya beyler. Bu kadar da iyi paslaşmayın ya.
the goal now is real and delivered into the middle.
Kale. Görüyorsun.
Really good goalkeeping there.
Gerçi kaleci abi. Gençlere yatırım yapıyoruz.
That will ease any defensive worry.
Well, what a great save that was to keep them in this. May just be the impetus they need, because they haven't been at their best today, really.
Muya.
And sometimes it takes something like that to change the feel of the game.
Abi ama o pasın öyle. Bu arada o kadar dar oynuyoruz ki.
This could be threatening. Barisic. And this could be. And they've scored again. That puts them further in front.
Olur olur öyle olur. Olur olur. Hiç sıkıntı, hiç sıkıntı yok.
What a position to be in.
Hiç problem yok. Ama baştan kuruyoruz beyler. Feda sezonu bu. Şey yapmayın öyle.
Ama onu da ye ya. Onu da ye. Aldın onu. Abi yapma onu ya. Ya kaleci oğlum altmış altısında tamam da hani onu da tut ya. Yanından geçiyor. Yavaş gidiyor top. Andron gelen aldı. Oğlum oyunun yavaşlığı görüyor musun? Oyun inanılmaz ağır. Oo. Amen. Kaleci çıktın aldın onu oğlum. Olur olur. Şş, bir şey olmaz böyle. İyisin kale. Oğlum geliştiriyoruz kaleciyi ya. Mal olduk bu arada. Sen böyle bitir hoca ya <laughs> bence. Daha fazla yemeyelim. Oo, Galatasaray'ın Osimhen gittikten sonra bence bir tık sıç. Biz bu Galatasaray'ı yeneriz. Hiç güven vermiyorum ama faydasını mı gördünüz? Mayıslar bizimdir. Oğlum oyuna bunu niye eklediniz ya? Ya bu kadar da iyi yap. Oysa koş abi. Bayağı iyisin sen çünkü. Kaptırıp sıçıyoruz. Oğlum atak yapamıyoruz bu arada. Zaniolo buradan yardırır. Ben <laughs> ne yaptım abi orada? Tamam bir taktik değişiklik. O orta ne ya? Dümenden orta yaptı. Adamın ortaya baksana. Ne kadar da iyi orta yaptı ya. Neyse taktik şimdi arkadaşlar. Bu kadar derinde savunma yapmak da pek çalışmıyor sanki ya. Bunları önde bas. Gördün mü pası? Şutu gördün mü? Sevinci gördün mü? beş artı bir. Zaten her şey yetenek değildir beyler. Bir taktikte gördüğünüz golü attık hemen.
Well, at around fifty million pounds, I think they've probably paid the right amount for him. He's a wonderfully gifted player who on his day
Aman. İyisin lan. O çıkmadı. Adamın şansa baksana kanka. Nereye vursa önünde kalıyor top ya. Yapma. Yapma. Ne biçim vurdun ya? İnsan mısın oğlum? Ya bu kadar da hızlı koşma. Çok iyi lan Özkan. Tamam Özkan da gelişti. Gençlere yatırım boşuna yapmıyor. Yapay zekanın da bir zekası olması gerekiyor ya. Golü yedik bu arada. Lan adam sıkıştı. O kaleci buglandı ya. Yapacağım suyu da sokayım. Özkan iyisin de orada yapacak bir şey. Oo kale. Kale bir tane daha sende oğlum. Adamlar artık dalga geçiyor. Cefa ne varsa yanlışlıkla röportaja bastı. Takım harika. Teselli teselli. İş aramaya başlayalım ufaktan. Kim istiyor? Galatasaray, Galatasaray beni istiyor be. Bir anda Galatasaray kariyerine dönme iş. Olimpik Lyon, Başakşehir, Fenerbahçe. Bir tane Fenerbahçe. Beşiktaş'a gidelim. Bence bu sezonu iyi kötü bitirelim. Biraz İran geldi. Biraz İran geldi ve benim kolum bağlantısı çıktı. Puan durumu bu beyler. Hiçbir şeye katılamadık. Haberiniz olsun. Ya takımı baştan kuracağız. Hacı gitti beyler. Muya gidiyor. Bunları kaçırdık. Yani daha bir daha sözleşme imzalamasına gerek yok. Param da yok zaten. iki milyon bütçemiz. iki milyona adamı alamıyorum zaten. Finansal olarak çökmenin eşiği. Satın alma opsiyonunu kullanacak param bile yok. Yeni sezona başlıyoruz. Yeni sezona sıfırdan bir temiz kafayla başlıyoruz. dokuzuncu olduk Süper Lig'de. Türk Kupası'nda çeyrek final görmüşüz ve sezonu beni bir tane de bir sezon daha tuttu.
Kovulmadık. Süper Lig'de ilk dörde girme hedefim var. En ufak bir para kaynağını bile kabul edeceğiz ve o turnuva için uğraşacağız. Kadro bu. Tamamen gençlerden Schmidt gelişmiş. Ee, defansımız aslında iyi. Kabul edilebilir. Naciye'yi kaybedeceğiz. Ciddi transferler yapmamız lazım. O yüzden sezon öncesi turnuvalara da katılıp orada da bir şey yapmam lazım. En çok para veren ne? Bu. Ve bu kolay gözüküyor. Bu sefer kolay gözüküyor. Yetenek avcısı raporu güncelle mi buldun kanka? Mesela Arda Güler'i mi buldun? Şunu bir çıkartsana şunu. Gelmiyor zaten adam ya. Niye bu? Bu, bu kim? Bu kimi verdin bana? Oyun bu arada otomatik karakter atıyor galiba. Böyle bir adam vermiş. Kanka al bak oyna bununla diye. O, o kadar sefalet durumdayız ki beyler yani, ama cidden kullanılabilir adam var. Ortadan oyun kurmak zorundayız. Orada pas yapmam gerekiyor. Pas yapan oyuncumuz yok. Hiçbir şey yok. Takım harbiden. Neyse başladık bu.
New signings to be integrated and maybe youngsters to be
Koş lan. Oo nasıl? Pas oradan nasıl geçti ya? Nasıl verdi o pası? Van gelen var orada. Kapatır. Abi o offside ya. Ama o offside yani. Onun ha, değil. Van der gelen bozuyor. Ortayı görüyorsun kuzen. Hiçbir alt. İyisin kale. Koş abi. Gel. Uf. Ver. Buradan döndü döndü. Ortanın kötülük deriz. Çok iyi. Uf geçti. Vur onu. İyisin oğlum. Süper. Pası görüyorsun kuzen. Görüyorsun kuzen. Ona gir onu ya. Ama o da girsin ya. Ya lavuğun paslaşmaya baksana. Botsun sen ya. Bu kadar da iyi paslaş. İyisin kale, onu yeme. Onu yeme. Döneceğiz zaten. Yani hiç gerek yok aptalca hareketlere. Buradan geçer misin Çetin? Çok iyisin oğlum. Çok iyisin. Mustafa gol. Kaleci. Kalecinin mallığı gördün mü? İyi döndük, iyi döndük, iyi döndük, iyi döndük. Tamam.
Showed a lot of composure there.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı. Buradan kayıp. Buradan kaptırıp kesin kaybederim. Uf Nel çok iyi. Burada power shot. Abi kaptırım. Çok açtım ya. O offside.
That was going to be offside.
Pas. Ama o kadar ama paslara baksana, pasların kötülüğüne. Kanka çalımı o kadar. Oha aldım. Bunu kaçırırsam sıçtık. Ne kol çıktı ya. Ay sikeceğim. Abi şunu art. O neymiş oğlum? O hız ne ya? Kaleci oyna. Özkan baba götü koydu aldı.
Be dangerous.
Kafa abi yeme kalem. Kalem. Kanka onu uzaklaştıralım hadi ya. O neymiş ya? Çok iyi pas lan. Ama buradan çıkamayız. Buradan çıkamayız. Holse çok iyi be. Abi babacım dribbling ya. Abi pasa bak. Kaleci sende abi. İyi. Oğlum bir şey diyeceğim. Yeni bir Okan çıkıyor.
Well, still behind here, but
Anasını satayım. Ne oldu orada?
Oh, he didn't get that right.
<laughs> Çalımı yapamadım şu. Çok iyi geçtin abi.
He's beaten his marker here.
Holse köşeye. Ah. Ya şunu bir sıfırda olsa bir yenmek istiyorum artık. Abi kaç maçtır ye- yeniliyoruz. Bir tane şey kazanayım.
to, to miss out.
Her şeyi bu adamdan bekliyoruz.
Gonna try his luck.
Aa, gol sandım. Ufak nefes tutma işi vardı orada. Ben de anlamadım nasıl oldu. Uf Holse. Abi adamın hızı gördün mü? Bu adam seksen, bu adam yirmi milyonluk. Bu adamı hangi takımlar istiyor? Kanka onu alsaydın ama ya. Kale. Schmidt baba. Nel. Uf çok hızlı. Buradan bir tane şu salaktan direkt. Tabi. Tabi.
Switched on and
Nasıl <laughs> görüyorsun? Şovu görüyorsun. Ufak bir şov yap. Abi bir sıfır. Şimdi ben kupadan kolum çıkıyor ya. Eğlendik kupadan. Parayı alamadık. Bari iki bir şey atsaydı ya. Hiçbir şey alamadık abi. Bütün maçları ciddiyetle, full ciddiyetle oynayacağım. Bu sezon sezon bambaşka bir sezon. İnanan yoruma.
Going forward with the three behind the central.
Oo. Oo. Kale. Kaleci yat ne yaptı lan orada?
Well, if you look at this again, what a ball this is.
Değiş bak.
The weight right to set up the opportunity.
Adam yan döndü oğlum bak. Kendini genişletmesi gerekirken. Ya böyle tamam hadi.
He just looks so confident running through.
Çok süper iyi oynamıyorum bu arada oyunu. Ama şurada bir görün ya. Hani orada ya, ne yapabilirim ki? Adam kaleci kaleciliğini bilmiyor. Ben ne biliyorsun? Bir şey de bilmiyorum. Koşuşa baksana. Kale aldın onu.
And another two goals.
Süper. Abi çeviriyoruz, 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 çeviriyoruz. Hadi bakalım. Uf oğlum kırmızı vurdum. Şutu gördün mü peki? Böyle bir taktiğim var.
And he's beaten his man here.
Oy. Süper süper süper. Onu araya gir. Araya gir. Oğlum Özkan.
A good move.
Özkan bambaşka.
Well, the reports are that million pound mark, whenever that kind of money's involved, it comes with huge expectations, but hopefully he should be able to set the ground
Seni Barcelona istedi, Real Madrid istedi ve satmadım. Çünkü sana güvendim. Mustafa şöyle bir plase be. Ya Mustafa tam yeri adamın yeri kötü de. Ne bileyim ya. Ya bu kadar da benim defansif kötülüğüm. Ya bir tane iyi şut çeken oyuncu lazım bana ya. Ya Holse dışında şut çeken oyuncum yok.
Attack this.
Kaleci. Ama abi o, o kadar yavaş geliyor üstüne. Sanki gülle tutar gibi. Adamından topu alamıyorum yani. Kaleci çıktı neyse ki.
What a chance here. One on one.
Uf.
You've really got to hit the target.
Girseydi.
Pas, paslaşmayı gördün kuzen. Paslaşmayı gördün kuzen. doksan artı ikide. Yani taraftarı görüyorsun. Taraftarı. Ya bir sanat eseri izlettim size az önce. Ben bu kariyere başlarken ilk bölümden hatırlarsın, gösterdim mi hatırlamıyorum. Transferleri zorlaştırmıştım. Transferleri zorlaştırdığım için bugün transfer yapamıyorum. Böyle bir durum var. Adama teklif veriyorum. Adam teklifi kabul etmiyor. Saati ayarlayamıyorum. Niye ayarlayamıyorum? Ya beyler, Özkan iyisin. Abi nasıl ya? Kale Schmidt. Uf, bu kadar gerilmenin, milletin rahatlaması lazım ya. Nasıl görüyorsun kuzen? Şutu görüyorsun kuzen. Şutu görüyorsun kuzen. Seri seri. O adamın şeyi var bu arada. Sprinti var. Bir de plasesi iyi bu, bu çocuğun. Ama o, o oldu, helal olsun. Ya hoca yapma ya. Adamınıza baksana kanka. Kale. Yeme onu. <laughs> Direkt şansa bak. Çok iyi müdahale lan. Çok iyi olsa. Ya bunu konuşmayalım ya. Harbi ne yaptığımı unut. Beynimi bıraktım orada kanka. Vallahi ne yapacağım bilmiyorum. Çok iyi pas. Ver. Hareketi görüyorsun hocam. Hocam. Andro abi nasıl? Neyse ki atamadı. Aa, ne oldu? Taklaya geldi. Olse şöyle bir şut. Yeşil vurdum. Ok gibi gitti. Koşma. Özkan baba. Kalımı görüyorsun kuzen. Kalımı görüyorsun. Şimdi plası izle. Ya abi bu adamın trait'i var ya. Özelliği var. Plası özelliği var. Oo, inanılmaz. Adam beni çekmeye çalışıyor. Atamadı ama iki bir yendik. Andron gelen babanın pası görüyorsun kuzen. Koş oradan. Çok erken açtım ya. Helal. Ver pası. Holse köşeye ve kara göz, kara gözmüş kalecinin ismi. Çok seri bir tane daha. Oy! Ay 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 ay. iki sıfır bence buradan sonrasını oynamaya gerek yok. Maç sonunda simüle ettim. dört sıfır olmuş. Ay ay ay. Puan durumu bu. İlk defa iyi gidiyoruz. Beşiktaş birinci. Beşiktaş, bu arada Beşiktaş'la bizim birinci olmamız daha komik. En son Avrupa Ligi'nde eleniyorduk. Şeye geçemedik. Playoff'a giremedik ya. Galatasaray maçında yenersek süper. Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Hekimoğlu'nu direkt gönderiyor. Herhangi bir pazarlık da yok. Galatasaray'ın kadro bu. Unai Lopez. Galatasaray'ın kadro da biraz sıçmış ama. Yo, daha güçlenmiş lan. Aynen, defansı güçlenmiş. Ama yeneriz diye düşünüyorum. Şu hava açık. Açık olmasa iyi olur. Golü yemesek süper olur. <laughs> Süper. Tamam, yemedik.
Buradan yardır.
Hopefully we get a really good game here.
Oo hoca. Ne yaptım lan? Bu hareketi yapmasaydım belki koşmak için vaktim olurdu. Ama Özkan baba bir tane daha vur. Ne yaptım lan? Kaleci Şimi. Ya bu kadar da basit çalım yedi. Burak. <laughs> Hocam bir şey yok. Yaptırma orta. Yaptırma. Ya da yaptır. Kale. Üstüne, kalecinin üstüne vurmasa o paslar öyle bir geçti ki. Ve yedim galiba böyle. Kaleci kuş. Abi açık ver. Nasıl tuttun lan onu? Ayağıyla dokundu. Ya ben şuradan çık, şu Galatasaray'la oynarken artık çıkamıyorum ya. Hücuma çıkamıyorum ya. Bu arada kırmızı kart yiyeceğiz diye çok korktum ama yapacak bir şey yok. Kaderini kabullenen maymun. Ya abi. Ya adamınıza baksana, yetişemiyorum ya. Neyse bari savunma. Helal Schmidt. Abi üstüne vurmasa yer miydi? Yerde.
But they have to pose more of a threat the other end.
Görüyorsun güzel. Çok iyi. Ya o kadar yavaş vurma ama ya. Adamların paslaşmaya baksana ya. Kaleci buglandı. Lan ne oldu? Top kayboldu sandım. Beraberliğe de okeyim ya. Oy, çalımı yanlışlıkla yaptım ama gayet iyiydi.
Well, I think it's a good move for him. He has great
Kanka bir tane. Abi golün güzelliği. Golün güzelliği. Öyle görüyorsun kuzen. Ortayı görüyorsun kuzen. Şutu gör şutun tertemiz şut. Bir saat izletti şutu bize de ben orayı kestim. Bu arada oyunda inanılmaz şu an hissediyor musun? Sadece bana mı var? Rob'un Rob'un daha üst. Fena drop. Fena drop. Hocam yemezsek sıkıntı yok. Yeme onu. Helal be. Bir tane daha Okan Kocuk çıkarttık. Yapma. Kale of. Bana şut çekseydi normal şut çekebilirdi orada. Çekseydi muhtemelen kaybetmiştik. Yuhlamalar var. Ya Beşiktaş namağlup gidiyor bu arada. Hani beraberlik falan full galibiyet. Sezon harbi Şampiyonlar Ligi ya da Avrupa Ligi var gibi. Gaziantep maçını simüle etsem bence şu an takım çünkü iyi oldu. Hani yenemezler. Bu arada çok riske atıyorum maçı ama. Uf, yendi. Bir sonraki bölüm Trabzonspor maçıyla devam edeceğiz. Ve aa Beşiktaş kaybetmiş. Fenerbahçe Galatasaray üç bir yenmiş. Beşiktaş Galatasaray yenilmiş. Şu an durumu bu. Bir maç eksiğimiz var Fener'le. Onu yenersek avarajda ama yine önde Fener. Adamlar on dokuz gol atmış, daha yeni başladı. O zaman bir sonraki bölüm Trabzonspor'la oynayacağız. Görüşürüz.